Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte The Forest oynuyoruz. Yanımda Mehmet Reis var. Mehmet konuş. Evet, hep aynı hata oluyor zaten. İkinci deneyişimiz. Sen bir uçağa geri gel. Ben şu kitabı okuyayım.
Evet.
Uçakta mısın?
Ben de şu an The Forest yükleniyor kanka. The Forest sesi yükleniyor. Aa bir şeyler.
İnşallah
Aa. Oo boşlukta atlayayım mı kanka bunu?
atlayalım buraya ya. Zaten uçak düşüyor bir tek. Başka bir şey olmuyor. Boşluğa bas. Gel yanıma.
Bastım bastım.
Hı, tamam. İnşallah yine oyunu crashlenmez ha.
Oo İnşallah.
Aslında az önce oyunun ilk açtığın için çökmüş olabilir.
Olabilir. Oo kanka sen daha yeni doğdun ben de.
Asa. Bir dakika.
Oo dur bakayım ya. Benim bir dakika şu an benim ayarları yapmam lazım.
Bir dakika, ben bir benim de sesleri kısacağım bir saniye. Oyunda ses kısmak yok mu ya? Oynanıştadır o zaman. Heh, ses efektleri aynen. Müziği düşüreyim, şey kalabilir. Bu arada oyun içinden de konuşabiliyoruz.
Hı.
Sen oyunu biliyor musun şimdi, öğretim mi?
Kanka ben tam bilmiyorum.
Tamam. Bu arada ben buna neden vuruyorum? Çünkü derisini alacağım. Bunun derisi alınabiliyor. Aslında kıyafet alıyor ama.
Ben kıyafet aldın. Sen gacı olmuşsun oğlum.
Ne?
Kanka sen kadın olmuşsun.
Yok kanka, bu hostes kıyafeti.
Envanterini açacağım.
I.
Öyle mi?
I. Evet.
Aa, ı. Ha. Ben de şu an 3 tane kola, soda var.
Bu arada bak. Tam bunları topla bak. Bu her yerde bir eşyalar var. Ev falan çıkıyor. Topla onları. Onlarla çok işimiz olacak. Şu da yolcu listesini de alayım.
Ben aldım onu.
Tamam. Gel gidelim. Hocam zenci.
İyi.
Ben nasıl biriyim? Zenci miyim ben?
Bakayım mı? Yok kanka.
Ben beyazım.
Sakallı bir.
Ha tamam, o şey.
Aynen
Tamam, o tanıyorum ben onu. Kardeş ilerle hadi, dışarı gidiyoruz. Sakin ol çocuk adam.
ben de biraz kasıyor ya. Kanka ben ekran döndürünce renkler böyle farklı oluyor.
Ya o kötü işte, onu ben de sevmiyorum ama. Ha yok, bende kapalı o motion blur.
Nasıl yapacağım onu kanka?
Ne?
O nasıl yapacağım sen? Aa bana bir şey vurdu.
Ben vurmuş olabilirim.
Kanka onu nasıl yapacağım?
Neyi?
Böyle ekranı bir yere çevirince böyle renkler kayıyor.
İşte o motion blur da onu ben de bilmem nasıl kapattığımı.
<laughs> Dur be.
Bu arada videoyu gece olana kadar çekelim ha.
Ben bakayım ya.
Şey yani oyunda gece olana kadar.
Tamam.
Bu arada shift'e koşuyorsun, bir de şu kuşları öldür, yemek alalım. De ben de o kadar bilmiyorum ha.
Bir iki üç ayar yaptım da gene olmuyor ya.
Grafiklerden kapatacaksın ama neyse.
Grafiklere bakıyorum zaten şu an onu yapmaya çalışıyorum.
Burada bak. Bence buraya düşme konumuz hiç iyi değil.
Neden?
Ben de bilmiyorum ama hiç hoşuma gitmedi burası.
Kanka sen neredesin? Ben seni kaybettim.
Bak buradayım.
Aa buradasın.
İsmimiz yazıyor zaten. Gel şimdi etrafı gezelim gel. Gel buraya gidelim. Nereye gitmek istiyorsun çocuk adam?
Bilmiyorum, ağaç kıralım.
Ağaç. Dur onu sonra yapacağız. Ev yapacağız onlarla. Dur daha ev kurmadık dur. Planını yapacağız ilk.
Oo ben odun buldum.
Sen bir gel yanıma gel.
Aa Ceylan.
O ceylanları keseriz. Bak Allah. Buraya sakın gelme. Gelme gelme buraya. Gelme gel. Eğer oraya düşersek çok kötü olur. Şimdi ev mi kurmak istiyorsun sen?
Ka.
Tamam gel kuralım o zaman gel. Şu yanıma gel.
Oo, burası çok yüksek.
Oradan düşersen ve ölmezsen ne oluyor biliyor musun?
Ne oluyor?
Oradan geliyor yamyamlar seni alıyor. Eğer ölmezsen orada hep kalıyorsun. Eğer ölürsen de yamyamlar alıyor seni mağaraya götürüyorlar.
Bir dakika kanka.
Gel biz şuraya kurulalım oğlum gel. Nehir var burada bir yerde galiba. Çünkü bir sürü şarıl şarıl ses geliyor. Gel. Ayar mı çekiyorsun?
Evet. O şu an biraz düzeldi. Bir dakika şu sanırım ya. Bu ne lan? Rengine bir şey yapıyorum da.
Gel gidelim mi? Gel. Abdest alacağız daha gel.
Tamam.
Yamyam mı geldi? Sen mi koşuyorsun?
Estağfurullah. Ben lan ben.
Tamam gel. Ama sen çalıdan geçmedin. Şunları kır bu arada ha. Şeyleri kır bak. Şu odunları kır. Küçük odunları. Heh. Kır onları. Şimdi uçağın yanına kurulmak hiç iyi bir fikir. Bak yamyam var galiba da. Belli etmiyor. Gel gidelim gel. Ev kuralım oğlum.
Kanka ben şu an ayar çekeceğim ya. Neyse evi kuralım öyle yaparım.
Ya videodan önce niye çekmedin? Gel.
Ne yapayım?
Ormanların odasına gidiyoruz.
Aklıma geldi. Tamam.
Sonsuzluk ve ötesine.
Geliyorum sonsuzluk ve ötesine.
Fuck, yavaş yavaş yavaş.
Oh.
Dur, buradan inebiliriz. Sanırım. Bak burası çünkü düzlük. Ya abi öyle kötü bir yere geldik ki. Hiç inecek bir yer yok. Heh, dur şuradan iniliyor. Gel. Yavaş yavaş. Heh. Abi.
Ne oldu?
Bak buraya totem koymuşlar. Burası bizim diyorlar. Gel şu totem kıralım totemleri gel.
Kıralım mı totem?
Hocam burası bizim alanımız. Geleni öldürürüz. Ölürsek de Allahu Ekber Allahu Ekber yani.
Nasıl kıracağım lan ben totem?
Ya sol klikle vuruyorsun, kırıyorsun. Ama ona doğru bakman lazım. Tamam gel bak bu bütün totemleri kıralım.
Aa, bir tane fotoğraf makinesi var.
Buraya sonra oyunda fotoğraf makinesi var. Evet, F12'ye basıyor direkt. Pardon lan, oyunda şey rastla karıştırdım ben. Bak bunları kırıyoruz.
Aa, ben kıramıyorum.
Neden? Sen kırama, gel gel gel. Gel bak gel. Gel bunun dibine gir böyle. Gel dibine gir. Dibine gir vur. Sen niye kıramıyorsun oğlum? <laughs> Böyle kırıyorum ben. Neyse dur ben kırayım bari. Ceylan. Ceylanlara bak maşallah at gibi koşuyorlar yemin ediyorum.
Aynen.
Tamam buraya kurulalım gel. Şimdi nasıl bir evde yaşamak istiyorsun? Yere mi kuralım? Ağacın üstüne mi çıkalım? Ya da yüzelim mi?
Ağacın üstü.
Ağacın üstü o zaman dur. Ama nasıl yaptığımızı... Dur. Burada bir yerde olmalı. Heh buldum. Şimdi normal ağaç ev mi yoksa şey mi? Böyle üçgen şeklinde mi yapalım? Ha?
Üçgen şeklinde.
Tamam gel.
Kanka güzel olanı yap ya. Güzel olan.
Bu daha kolay hem daha güzel bence gel. Tamam.
Geliyorum.
Bak şimdi şu şey var ya.
Evet.
Bak E'ye bas çek, E'ye bas çek burada hep. Dur biraz daha çubuk lazım.
Tamam.
Çubuk veren yok mu ya burada?
Odun kırıyorum.
Tamam sen odun kıra dur. Ben yemek asacağım. Ölürüz yoksa.
Acıktım kanka yalnız ha oyunda.
Kaç şu an o mide var ya. Kaç nasıl şu an aşağıda mı?
Yarıya indi aşağıda yani yarıya indi.
Oğlum dur çubuk bulmamız lazım. Yoksa ev tamamlanmaz. Dur o kadar şey kırdık. Totem kırdık. Acaba var mıdır kalan?
Kim var mı? Ben gerçi koydum lan.
Tamam dur. Bak ağaç düşerken sakın şey gelme. Önüne geçme. Oh aldım tamam tamam. Abi bize bir de ip lazım değil mi? İpi nereden bulacağız?
Ha?
İp nasıl yapılıyordu oğlum? İpi şeylerden almamız lazım. Böyle evler var.
Helal.
Sen onu kır, ben bunu kırayım. Su sesi geliyor ama ağaç devriliyor, ağaç devriliyor.
Aynen.
Dikkat et. Bak taktiği görmedin mi? Birinin üstüne yıktım, birini diğeri de yıkıldı. Ya bir şey diyeceğim, bizim ipimiz yok.
Ne yapacağız?
İp nasıl yapılıyordu ki?
21 tane daha odun lazım.
Abi ipimiz yok ya. Ciddi misin sen?
Keşke ağaç ev yapmasaydım.
Şu an istersem ağaç evi kaldırabilirim. Ama o kadar yaptık yani.
Çekemez miyiz eve?
Ney?
Merdiven.
Yapabiliriz.
Tamam öyle çıkarız oğlum biz de.
Ama o zaman yamyamlar da gelir. Ben bu ev korunaklı diye istedim.
He.
Yani yamyamlar ipe tırmanamıyor diye hatırlıyorum ben. Dur ben bir su içeyim, susamış.
Abi çikolata yok ya. Ne oluyor lan? Yani bir şey diyeceğim. Halata ihtiyacımız var. Neden biliyor musun? Merdiven yapsak bile oyun çünkü şey diyecek. O halatı koyacaksın yoksa evini içine getirtmem diyecek.
Ha.
Salak kuş öldü.
Kanka yemeğin var mı hiç?
Yemeğim yok işte, kuşları kes diyoruz.
Tamam ben kuş kesemiyorum ki ya. Param var benim. Ben zenginim ama kullanamıyorum.
Ya parayı kullanmayacaksın adada zaten.
Yaprak ya. Yemiyorum.
Adama bak, yaprak ye. <laughs> Dur şimdi ben birazdan avlayacağım sana.
Tamam.
Abi halat nerede vardı ya? Ben her hayatta halatta takılı kaldım.
La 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 la.
Avına yavaş yaklaşıyordum. Ve atamadım.
Kanka burada 3 tane odun var bak.
Senin gelmişini geçmişini. Kardeş öl. Vurdum o kadar lütfen. Oba. Evet, gece olmaya başladı. Ve hiç sığınacak bir yerimiz yok.
Ne yapacağız?
Öleceğiz ya da savunacağız sonuna kadar.
Oğlum benim oyun kasıyor. Nasıl savunayım ben?
Korkmak yok. Öldürmek var.
Hadi iki tane odun lazım da. Abi ipimiz yok. Yeniden mi başlasak videoya?
Açlıktan öleceğim ha. Ben açlıktan öleceğim.
Şey yap. Abi gece oluyor.
Ne yapacağız?
Yandıralar yalarman yürek sazı çal. Ne öleceğiz? <laughs> Başka ne yapacağız? Ta hocam iki tane.
Videoda
Gel ateş yakalım. Bunlar ateşe gelemiyor. Ne?
bekle. Lan bekle, şu iki tane odunu alayım.
Tamam al iki tane odunu, zaten iki tane kalmış. İp nasıl yapılıyordu ya? İp bir şekilde yapılıyordu ama.
Bende kumaş var. Kumaştan çıkamaz mıyız oğlum?
Dur deneyebiliriz.
Ev bitti kanka ama aladığımız yok.
O var işte. Banttan yapsak.
Banda tutunup çıkalım.
Değil mi? O da olur. Şu an ben bir şeyler deniyorum ama. Aa yemeğim varmış benim, gel. Ateş yakalım ilk.
Gel kanka.
Sen ye, ben yemeyeceğim.
Bak, çok korkuyorum. Bence bir şeyler olacak bak.
Gel şuna bir çubuk koy. Şuna çubuk koy. Şuna çubuk koy bak yerde var ya.
Bende yok ki.
Ciddi misin sen? Are you kidding me?
Vallahi. Kanka öleceğiz.
Aynen öleceğiz.
Kanka gidelim ya, yamlara yemek olalım bari.
Değil mi? Ben ya da videoyu kapatıp yeni bir server açabiliriz.
Bilmiyorum.
Neyse videoyu bitirelim, ölelim. <laughs> Sonra yeniden yaparız zaten bir şeyler.
Aynen.
Yamyamlı veya korkunç olmayan yerlerde ölebiliriz.
Evet. Videoyu bitirelim mi? Bana vurma bana.
Lan. <laughs> Abi senin çubuğun mu yok?
Videoyu bitirelim bari.
Ciddi misin sen ya?
Videoyu bitirelim bari hadi.
Hadi. <laughs> Bu video bu kadardı. Biz sonra öleceğiz. Yamyamlar geliyor zaten. Hadi kolay gelsin. Koronalı değillerde kendinize iyi bakın. Görüşürüz.